Adım Fatih Duruay, Ankara Gölbaşı Belediye Başkanıyım. Türk Cumhuriyetlerinden gelen kardeşlerimizi Avaz T V ile beraber iftar programında misafir edeceğiz. Heyecanlıyız. Heyecanla bekliyoruz inşallah.
Benim ismim Akbota Skenderova, Kazakistan'dan geldim. Gazi Üniversitesi Farmakoloji Fakültesi birinci sınıf doktora öğrencisiyim.
Ben Feryad Vügar, Azerbaycan'dan geldim. Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nde Sosyoloji bölümü öğrencisiyim, üçüncü sınıf.
Benim ismim Raziyeh İrami, İran'dan geliyorum. Gazi Üniversitesi'nde mimarlık bölümünde doktora yapıyorum.
İsmim Babageldi, soyadım Halliyev, Türkmenistan'dan geliyorum. Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nde işletme bölümünde dördüncü sınıf öğrencisiyim.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Hayırlı Ramazanlar olsun.
Sağ olun.
Öncelikle tanışalım.
Evet.
Sağdan başlayalım, sünnetten.
İsmim Babageldi, soyadım Halliyev, Türkmenistanlıyım. Türkmenistan'dan geliyorum. Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nde işletme bölümünde öğrenciyim.
Sınıf?
Dördüncü sınıf.
Bitti yani.
Evet.
İnşallah. Allah hayırlısını versin inşallah.
Ben Raziye, İran'dan geliyorum. Gazi Üniversitesi'nde e, mimarlık bölümünde e, doktora yapıyorum. Birinci sınıf.
Hmm, doktora yapıyorsun.
Evet.
Allah hayırlısı inşallah.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ben Hatice Duruay. <laughs> Sizleri Gölbaşı Belediyesi olarak ağırlamaktan mutluluk duyuyoruz.
Sağ
Çok olun. Sağ olun. Ayaklarınıza sağlık. Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Çok mutlu ettiniz bizi. Ramazan'da, iftar programında sizlerle beraber olmak bizleri çok mutlu etti.
Biz de çok mutlu
Çok teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz diyorum ben sizlere.
Adım Fatih Duruay, Gölbaşı Belediye Başkanı. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar.
Ben Akbota'yım, Akbota Skenderova. Kazakistanlıyım. Gazi Üniversitesi'nde Farmakoloji Fakültesi'nde doktora öğrencisiyim. Birinci sınıf.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben Feryad Vügar, e, Azerbaycan'dan geliyorum. E, Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nde sosyoloji okuyorum. Üçüncü sınıf.
Maşallah.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Teşekkür ederim. Sizin de Ramazan bayramınızı kutluyorum. Hayırlı Ramazanlar. İnşallah Allah sabır verir, bize güç kuvvet verir.
İnşallah.
Ramazan'da hayırlısıyla e, şey atlatırız.
İnşallah.
İnşallah. Güzel bir Ramazan geçiririz inşallah hep beraber.
Allah'ın izniyle inşallah. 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 Evet arkadaşlar, vaktimiz az kaldı. İsterseniz sofraya buyurun. Hep beraber iftarımızı yapalım.
Evet.
Buyurun lütfen.
Buyurun.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi Ramazan ayında mübarek oruçlarda sofrada en son dakikalarda sofrada oturup nimetlere bakmak büyük sevaplardan bir tanesi. Biz de her zaman olduğu gibi soframıza üç beş dakika önce oturup bu nimetlere bakıyoruz. Bunlardan e, bildiğiniz gibi tarhana çorbası sizde var mı? İran'da var mı?
Yok, bizde yok.
Sizde?
Hayır, bizde de yok.
Sizlerde var mı?
Bizde çorba, hayır yok. Tarhana çorbası
Tarhana çorbası.
Bizim de
yok.
Hı hı.
e, Türk
Mercimek çorbası var.
Hı hı.
Ee, ancak tarhana çorbamız yok.
Evet.
tarhana çorbası da bizim e, milli çorbalarımızdan bir tanesi. Anadolu'ya has bir çorba. Hatice Hanım yapılışını
<laughs> Anlatırım ilerleyen saatlerde inşallah.
anlatırsanız, yok ne var içinde onu söyle en azından.
Yani herkesin tabii değişik oluyor yapma şekli de. Yani un, yoğurt, ondan sonra e, kimileri mercimek, nohut falan da atıyorlar. Daha değişik, hani haşlayıp da atıyorlar onları. Ondan sonra e, baharatlar, nane, kırmızı biber, e, bol nane olursa daha güzel oluyor. Pişirirken de e, sarımsak atıyoruz. Et suyuna yapılırsa çok güzel oluyor. Afiyet olsun diyorum inşallah hepimiz tadına bakalım.
Ama ama önce bunu şey yapıyorsunuz değil mi? Kurutuyorsunuz.
Önce bir karıyoruz, hamur haline getiriyoruz.
Hı.
Sonra e, kurutuyoruz. Ondan sonra robottan çekiyoruz.
Ufalıyor.
Ondan sonra e, evet
Zahmetli bir çorba yani.
Evet.
Bizde e, bir de her e, e, ülkenin kültürü farklıdır.
bayağı bir
Bizim de kültürde bir farklılık şey var.
Tabii.
E, genellikle e, iftar at, e, açtır, açıldığında su içiliyor ama e, çorba gibi şeylerden e, kullanmıyoruz. Daha çok e, direkt yemeğe yemek e,
Hı.
ha, çorba yok.
yemeğe geçiyorlar. Ha, çorba çorba işte olur, işte isteğe bağlı olur.
Direkt yemek. Hı hı.
Hı hı.
Ancak genellikle işte direkt e, çay, e, su içtikten sonra ondan sonra yemeğe başlıyoruz.
Hı.
Hı.
Bizim kültürümüzde de değil mi?
Öyle bir farklılık var yani.
Çorba olmazsa
Bizde var, bizde çorba var.
O, evet.
olmaz yani.
Evet.
Evet arkadaşlar, ezanımız okundu. Allah kabul etsin. Buyur.
Evet.
Ben önceden e, bir açmadan önce bir şey belirtmek istiyorum.
Allah kabul etsin hep beraber.
Buyur.
Her e, bizim kültürde şöyle bir şey var. E, herkes bir yere toparlanır aile olarak.
Hı hı.
Büyüğümüz, e, yaşta büyümüş işte babamız e, oturur. E, işte önce duasını okur. E, genel olarak bu özel bir dua değildir. Yani kendini kalbinden, gönlünden ne geçerse öyle bir dua okuruz. Ondan sonra işte e, iftarımızı açarız.
Hı.
Eğer siz makul görürseniz siz büyümüşsünüz. Siz e, dua a- şey yapabilirsiniz.
Hı.
Yani nasıl isterseniz.
Peki, amin. Allah'ım senin rızan için oruç, senin rızan için oruç tuttum. Senin verdiğin rızıklarla orucumu açıyorum. Hamdolsun verdiğin nimet berekete. Amin.
Amin.
Afiyet olsun arkadaşlar.
Allah kabul etsin arkadaşlar hepimizin oruçlarını.
Allah kabul etsin. Evet arkadaşlar, pilavı nasıl buldunuz?
Çok lezzetli.
Çok güzel, evet.
Ben tadını beğendim.
Hı hı.
Beğendiniz mi?
Ee, ancak e, belirtmem gereken bazı şeyler var. Mesela bizim e, pilav çeşitlerini bilmiyorum sizde kaç çeşitiniz var. Ama bizim Azerbaycan'da e, ba- bayağı farklı çeşitli e, pilav pilavımız var.
Hı hı.
Ee, özellikle mesela düğünlerde, cenazelerde falan yapılan ayrı bir çeşitli pilavlarımız var. O mesela ocakta pişiyor. Diğer mesela şeyimiz var, e, bölge bölgesel olarak pilavlarımız var. Mesela Karabağ pilavımız var. Ondan sonra Bakü pilav var. Cenup, e, Güney dediğimiz tarafın e, pilavları var. Hepsi farklı farklı çeşitlerimiz var yani.
Evet. Bizim pilavımız, e, bu pilavımızı genelde düğünlerde, cenazelerde, toplu yemeklerde, haca giden arkadaşlarımız mesela toplanırlar, hepsi beraber yemek verirler. Bu pilavı da o zaman yaparlar. Tabii bizim yediğimiz gibi değil onlar. Genelde büyük sinimiz olur.
Evet.
Genelde de yer sofrasında oturulur ve yenir. Bu da bizim e, ne diyorduk buna?
Hı hı. Pid, şey yufka.
Yufka. Yufka deriz. E, ve bu e, cenazelerde, düğünlerde yediğimiz toplu yemeklerde ki kaşık kullanılmaz. Bunu Allah'ın verdiği bu çatallarla beraber böyle atar, böyle alır, böyle yeriz.
Size de verebilirim.
Afiyet olsun.
Bir deneyin isterseniz.
Deneyin bakalım bir.
Şöyle.
Bizde de e, pilavı özellikle şeyde yapıyor, sizin dediğiniz gibi düğünlerde, böyle cenazelerde, Kur'an bağışladığında e, e, dağıtılan yemek çeşidi bu. Aslında bu biz pilava şey ekliyoruz, havuç ekliyoruz.
Hmm.
E, ne kadar pila, e, şey e, bu pirinci e, eklersek o kadar havuç eklenir.
Hmm.
Hı hı.
Hı hı.
Evet.
Havucu bol oluyor yani.
Evet, havucu bol oluyor yani pila- e, pirinç kadar e, havucu bol oluyor.
Hı, evet.
Evet, e, bir de e, şey de nohut da ekleyebiliriz içine.
Kazakistan pilavında evet.
Şey de ekleyebilirler. E, bu e, kuru yemiş bunlardan da ekleyebilirler.
Hmm.
Hı hı.
E, üzüm falan.
Hı hı.
Şeyine göre e, böyle çeşitli e, şeyde
Denedin mi?
Evet.
tak e,
Çok.
Sen
Evet.
yöntemde yapabilirler.
böyle yaptın mı yani?
Evet.
Benim gibi.
Biliyordum, evet.
Sizde nasıl oluyor Razi'ciğim?
Bizde genel olarak pilav böyle yapılmıyor. Ee, bizde böyle pilav yapılsa kete diyeriz. Onda e, böyle misafir falan vermeriz.
Hı. Ha, bu pilavın adına kete mi diyorsun?
Evet, biz şey deme e, koyarız pilavı.
Hı.
Sonra bolca zafran dökeriz üzerine.
İçine evet. Hı hı.
Evet, çok iyi oluyor. Bir de etlerimiz falan böyle olmaz.
Baharat, değişik baharat.
Biz siz böyle normal yiyorsunuz. Biz huruşt isminde yani e, hoş yemek anlamında.
Hı hı. Hı. Hı hı.
Böyle üzerine koyarlar.
Hı hı.
Sebzeli olur, etli olur, farklı farklı. Bir de etlerimiz tamamen kebap oluyor.
Hı hı.
İzgara kebaplar falan oluyor.
Hı. Izgara kebabı oluyor. Evet.
Bir de bildiğim
Bu şekilde.
Çok güzel.
kadarıyla İran'da e, her yemeğin yanında şey pilav oluyor.
Hmm,
Kebap da
Pilav olmaz.
pilav olmazsa olmaz.
olsa yanında pilav veriyorlar.
Evet.
Her yemeğin yanında
Hmm.
Her yani bizde ekmek o kadar yemiyor ki e, pilav yiyor.
yemeğin
Aha,
Hmm.
Her evde yani pilav
pilav her yer.
aha.
var.
Baba geldi kardeşimize soralım.
Yani bizim de pilavımız e, böyle değil de yani onda havuç da var, soğan var.
Aha. Ha, sizinki gibi aynı. Evet.
Ondan sonra bu üzüm katıyorlar.
Aha, aynen.
İşte öyle yapılıyor bizim yemek pilavımız.
Evet. Evet. Hı hı.
Her bölgenin kendine has şeyler var. Bizimki de böyle işte.
Evet.
Ne yapalım?
Evet. Evet, buraya bir de Akbota kardeşimiz bir hamur işi yapmış kendi elleriyle.
Hmm.
Çok teşekkür ediyoruz kendisine.
Afiyet olsun.
Ee, bize bunun yapılışını nasıl olduğunu anlatırsa seviniriz.
Ver de birer tane tadına bakalım önce.
Tabii ki.
<laughs> Önce tadına bakalım.
Alıp oraya koyayım.
Önce
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Afiyet.
ben sağ olun.
Teşekkür.
Ee, Bu e, ismi bağırsak.
Hı.
Ekmek çeşidi bizi Kazakistan'da yapılan.
Hı hı.
Ee, dediğimiz gibi her e, düğünlerde, cenaze, e, kuram dağıt, e, dağıtma e, dağıtıldığında böyle e, ekmeklerin e, en yani yapılan e, en sık sık yapılan şey çeşidi.
Evet. Mevlüt. Hı hı. Hamur çeşidi.
Hı, hamur çeşidi. Bunu e, bağırsak şeyde e, ılık suda şeker, tuz, e, maya ekleyerek, e, unu karıştırarak böyle e, bir kıvama gelene kadar e, yoğur, yoğurtuyoruz.
Hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Ya, yağda kızartıyoruz değil mi sonra?
Hı. Sonra e, kabardığına kadar bekletiriz.
Hı hı.
iki saat, üç saat kadar ılık yerde. Ondan sonra kabardıktan sonra bir e, forma e, form yaparak bunu kes e, önce açıyoruz hamuru.
Evet. Hı hı.
Fo- e, hangi formda isteyeceksek e, çeşitli e, Keserek burada e, kızdırılmış yağda tavaya yağ koyup e, yağda pişiririz.
Hı hı. Şekil veriyor. Ellerine sağlık.
E, afiyet olsun.
Çok güzel olmuş. Allah razı olsun.
Bu bunun
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Ellerine sağlık.
tabii kültür farklı ama bizim bazı bölgelerimizde bir şey diyorlar buna.
Var. Ben yurtta yaşadığım için evet bunlardan yiyorum bazen kahvaltıya.
Aha, bizde de öyle pişirir. Sizde? Ha, orada ne diyorlar? Pişi diye.
Bilmiyorum, ismini bilmiyorum.
Bir de
Ha, ismini bilmiyorum.
Sadece
bizim burada göbüt derdik ya, daha önce
Aha, evet, bizde öyle daha büyükleri oluyor.
evet büyük oluyor. Evet.
biraz daha büyüğüne göbüt derlerdi.
Aha.
Genelde de bizim annelerimiz şimdi yapılmıyor gerçi de daha önce her sahurda aşağı yukarı sahurda Ramazan'da
Hı hı. Ramazanlarda, evet.
Bizde de
genelde
Aha.
sabahlar var yani.
sahurda e, çokça yapılırdı.
Bizde gözleme de olur.
Aynı ama biraz daha büyüğü.
Gözleme de olur bizde. Sizde olur mu bilmiyorum.
Buna benzer bir de tatlınız var.
Hamur işi.
Üzerine şey, e, şey
Hı hı. Lokma tatlısı.
Ha, şerbet atıyorsunuz.
atıyorsunuz, e, şerbet atıyorsunuz.
Aha. Bizde de onun adına lokma tatlısı deniyor.
Ha.
Lokma tatlısı bizde de var.
Aynı.
Sizde
Bu
Evet, isim
de var mı?
pide,
değişiği.
Hı.
Ramazan pidesi de bize her gün yapılan ekmek çeşidi.
Hmm.
Tava, e, tavada yapılan çeşitli türleri de var.
Yani sizde her gün oluyor. Hı hı.
Bunun üzeri yok, her gün de yapılıyor
Sadece Ramazan'da değil mi yani?
Hı, her gün.
bu.
Evet.
Evliydin.
Evet. Ben evde kalıyorum.
Burada yurtta mı kalıyorsun? Evde mi kalıyorsun?
Hı hı.
Evde.
Eşinizle beraber buradasınız.
Evet, evet buradayım.
Eşinizle burada mı tanıştınız?
Hayır, Azerbaycan'da.
Az önce.
Azerbaycan.
Yani da, e, biraz önce sohbette de e, dile gelmişti. Herhalde bilerek buraya getirdin sen.
Evet, evet, evet.
Yengeyi de.
Ee, biraz da ilgi alanlarımız e, yani aynılık olduğu için e, sosyoloji bölümü aslında bizim ilgi alanımıza girdiği için o da sosyoloji bölümünü tercih etti.
Hmm.
Öyle kazandı. Şimdi burada okuyor.
Çocuk?
Hayır, <laughs> yok.
İnşallah hayırlısıyla
Allah
Teşekkür ederim.
da doğurur.
Allah razı olsun.
hayırlısıyla versin inşallah.
Sağ olun.
Siz yurtta mı kalıyorsunuz?
Ben e, evde kalıyorum arkadaşlarla birlikte. Ben de aileyim, aileliyim. Üç tane çocuğum var.
Bu maşallah ya.
Biz çok şaşırdık.
<laughs>
<laughs> Ben şahsen sizi görünce bekar zannetmiştim.
Sağ olun.
Maşallah. Allah hayırlı kul, hayırlı evlat etsin inşallah
Çocuklar büyük mü?
Amin, sağ olun.
çocuklarımız.
Amin.
Çocuklar ne?
Çocuklar e, bir e, dokuz yaşında okula gidiyor.
Maşallah.
Maşallah ya.
Üçüncü sınıfı bitiriyor.
Hı hı.
Diğerleri de ikizler beş yaşında.
Küçük.
İkiz
Maşallah.
Kreşe gidiyorlar.
maşallah. Maşallah.
Maşallah.
Onlar e, Azerbaycan, şey, Kazakistan'dalar.
Hepsi oradalar.
Kazakistan'da, evet.
Hmm.
Az önce bir ay oldu olmadı döndüler.
Hı hı. Ha sizin buraya mı geldiler yanınıza?
Ge- evet burada yaşadılar.
Ha.
Benimle birlikte yedi sekiz ay falan yaşadılar.
Ha şimdi gitti, bir ay önce gittiler.
Hı hı. Aynen.
Ha, çok güzel.
Beyefendi ne iş yapar?
Ee, eşimin e, branşı avukatlık.
Avukat.
Hı hı.
Hı hı.
Ama şu an özel şirkette çalışıyor. Aralarda benim anne babam marketine de yardım ediyor.
Evet.
Bu şekilde idare ediyorlar.
Allah hayırlısıyla da okulunuzu bitirmeyi nasip etsin
Sağ olun.
Sen yurtta mı kalıyorsun?
inşallah.
Ee, yok ben evde kalıyorum.
Evde kalıyorsun.
Evet.
Evli misin?
Değilim yani ben evli değilim. Daha bu sene okulum bitiyor inşallah.
İnşallah.
Ondan sonra burada yüksek lisansa yapmayı düşünüyorum.
Peki Türkmenistan'dan yanınızda bayağı arkadaşınız var?
Var. Mesela benim kaldığım arkadaşlarım Türkmen hepsi de.
Hepsi de Türkmenistan.
Evet.
Siz?
Yok başkanım, ben fakirim. <laughs> Biz yurtta kalıyoruz. <laughs>
Fakirler mi yurtta kalıyor yani?
Evet, genel olarak öyle.
<laughs> Peki K Y K'nın yurdu mu, devletin mi?
Ee, yok, özel.
O zaman çok da fakir değilsiniz yani.
Orta fakirler.
<laughs> Özel, özel yurtta
Evet.
Devlet olsaydı
kalıyorsun. Evet.
Evet, daha iyi olur.
alır, anlardık.
Ama devlette kazanmak istiyoruz. Bakalım inşallah nasip olur.
İnşallah.
İnşallah.
Orada şey mi yapıyorsunuz? Ee, herhangi bir imtihan yok. Sadece müracaat ediyorsunuz herhalde bildiğim kadarıyla.
Evet, müracaat ediyoruz. O, eğer yer olursa bizi de alıyorlar. Olmazsa yine özel yurtta kalmak zorundayız.
Evet. Şeyde mesela Kazakistan'a gittiğimizde e, ben genelde Kazakça konuşuluyor. Yani genelde de Kazakça konuşuluyor. Orada bir ailenin e, Türkçe konuştuğunu fark ettim. E, anne, baba bir de çocukları vardı. Gidip sorduğumda biz Dağ Türkleriyiz dedi. Bilmiyorum.
Tamam.
E, Dağ Türkleriyiz dedi.
Daha Türkleriz.
Daha
Ve Türkçe konuşuyorlar.
He,
acaba göçebe gibi mi? Yani.
Mesela şeyde e, İran'da bir Hallaçlı diye bir bölge var.
öyledir herhalde.
Evet.
Hı.
Orada da öz Türkçenin e, heh, orada konuşuldu.
Öz Türkçe.
Yani asıl öz Türkçenin sırf orada konuşulduğu.
Türkmenlere ait olan bir, evet.
Evet.
Hı hı.
Onlar da öyle konuşuyorlar ama biz Azerbaycan Türküyüz. Biz aynı, evet.
Siz adı evet.
Hı.
Onlar ama Türkmendiler. Yani,
He, Türkmen ama
Hı.
evet, öz Türkleri.
Türkçenin özü heh, öz Türkçeyi orada konuşulduğunu.
Evet.
İşte
Sizlere yakın ama bizden çok uzak. Yani biz anlaşam anlamıyoruz onlar ne diyorlar.
biz hepimiz birbirimize yakınız. Dil olarak diyeceğim.
Evet, dil olarak anlamıyoruz.
Yoksa hepimiz birbirimizi gayet güzel iyi anlarız yani.
Evet, aynı. Yani hepimiz anlaşıyoruz. Biz genel olarak Farsçayız, siz biliyorsunuz ama e, yine de kendi kültürümüzü unutmadan hepsinin e, yani e, çocuktan çocuğa e, gitmiş.
Evet.
Yani hepimiz Türkçe konuşuyoruz.
Evet.
Hı hı.
Şeyde e, bir ülkeye gitmiştik biz de. O benim e, çok zoruma gitmişti. Daha doğrusu e, Finlandiya'dan İsviçre'ye İsveç'e geçerken bir gemiyle geçtik. Orada bir e, şey vardı. Bir taksiciyle karşılaştık. Arkadaşım bir tanesi e, bir, birisine yani orada herhangi birine sordu böyle. Burada hiç Türk taksici var mı diye böyle heceleyerek sordu. Oradan bir tanesi onu söyleyen arkadaş da durdu bize aynen böyle söyledi. Burada hiç Türk taksici yok dedi Türkçe olarak. E sen dedik, ben dedi Azeriyim dedi. O zaman benim zoruma gitmişti.
Hı.
Yani e, o
Yok, bizde Türk.
Ha.
şey olarak baktığınız zaman yani
Şive farkımız var. Bir de dillerin artık mesela bizde e, Farsça e, kelimeler girmiş, sizde e, Arapça, İngilizce girmiş.
evet
E, onlara da Rusça falan.
Fransızca çok mesela bizde.
Evet.
Evet, sizde de Fransızca falan çok var. Ama bizde genel olarak Farsça, Arapça girmiş.
Geçen e, işte bu TÜBİTAK'ın e, şeyi vardı, sergisi vardı. Oraya gittiğimizde Fransız kelimelerin Türkçedeki oranını söylediler de ya ki abartı geldi bana ama baktım e, kelimeleri tek tek koydukları zaman gerçekten Türk dili e, Fransızcanın e, çok çok etkisinde kalmış.
Evet, ben size hak veriyorum çünkü ben Fransızca öğreniyorum. Ee, yani bakıyorum ki tüm kelimeler, e, birçok kelimeler Türkçe, yani Türkçe Fransızcadan alınmış kelimeler.
Evet. O da o da Osmanlı'nın son dönemlerindeki o Fransızca çok şey yapılmasından kaynaklı.
Bayağı yani bu şey.
Ama alması çok önemli değil ki. Anlaşıyoruz. Herhalde hepimiz <laughs> ama insanız, anlaşıyoruz. Yani çok, evet.
Ya zaten dünyada en çok kullanılan dil hangisi?
Benim bakışımdan şey İngilizce.
Ortak dil olarak İngilizce kullanılıyor şimdi.
He?
Evet, İngilizce.
Ortak dil
Ama derler ki işaret dili dünyadaki en büyük
Ha.
Evet,
<laughs> kullanılan
Evet.
her herkesin anlayabileceği bir dil.
dil değil mi?
Evet, herkes anlıyor.
<laughs>
Nereye gitsiniz, dil de
Evet.
İşte ama bir dilin yaşaması için de onun sürekliliği olması için e, kendi dilini koruması çok şart bir şey yani.
bilmeseniz işaretle.
Tabii.
Şu temel,
O.
Evet.
Temel'in bir fıkrası var, bilir misiniz dil konusunda? Hani e, bir gelmiş turistler de Temel'le e, İdris'te oturuyorlarmış. Orada demiş işte İngilizce biliyorsunuz mu diye Temel'le şey soruyor Temellere, e, İdris'e. İngilizce biliyor musun? Yok. Fransızca biliyor musun? Yok. Almanca biliyor musun? Yok diyor. Onlar gittikten sonra Temel diyor ki ya İdris diyor çok ayıp oldu diyor. Bir dil öğrenmemiz lazım diyor. Öbürü de diyor üç tane dil biliyorlar. Neye yaradık? Hiçbir şey anlatamadık. <laughs>
Evet.
Ama e, gerçekten dil e, çok önemli.
Ee, o zaman ben de Fatih Bey bu fıkranın üzerine bir şiir okuyayım inşallah.
İnşallah. Buyur.
Misafirsin bu hanede ey gönül. Umduğunla değil, bulduğunla gül. Hane sahibi ne derse o olur. Ne kimseye sitem eyle, ne de üzül. Mazlum ol, zalim olma. Üzül de üzen olma. Mahşerde hesap zordur, ezil de ezen olma. Bu da Mevlana'dan bir dörtlük diyelim.
Allah razı olsun.
Ben teşekkür ediyorum
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
sizlere.
Arkadaşlar e, e, hoş geldiniz tekrardan, şeref verdiniz.
Allah razı olsun. Bizi çok mutlu ettiniz.
Evet, bizleri çok mutlu ettiniz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sizlerle, sizlerden e, tanışmaktan gerçekten şeref duyduk.
Allah sizlerden razı olsun.
Kapımız her zaman açık. Bir belediye başkanı olarak değil, e, bir Hatice Hanım, Fatih Bey olarak, abi olarak, abla olarak her zaman kapımız açık.
Bir abla, abi.
Çok teşekkür ederim. Bizi
Sağ olun.
Biz
ağırladınız, e,
Teşekkürler.
Biz teşekkür
misafir ettiniz.
mutlu olduk biz de.
ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Biz çok memnun olduk.
Sizinle tanışmak bizim için çok büyük memnunluk.
Çok sağ olun.
Gerçekten samimi olarak da söylüyoruz bunu.
Ayaklarınıza sağlık.
Her zaman buyurun gelin.
Teşekkürler.
Zaten telefonlarınızı aldık.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Sık sık görüşeceğiz.
Allah'ım e, şimdiden de Ramazan bayramımızı mübarek etsin.
Amin.
Ailelerinize de bol bol selamlar inşallah. Bizi bir araya getiren T R T e, Avaz Televizyonu'na ve Bereket Sofrası programına da bolca teşekkür ediyorum. Allah onlardan razı olsun.
Amin.
Bütün Türk Cumhuriyetlerimize program yapıyor. Biri birbirimize bağlıyor.
Evet.
Hepsinden Allah razı olsun. Yapımcısında bütün çalışanlarına kadar.